Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir coin inceleme videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Sandbox Sandcoin'i inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Sonra ona bakacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tıpkı diğer videolardaki gibi seyirciler. Ve bu videolarla tıpkı diğer videolardaki gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Evet. Sandcoin Sand bu arada. Bakın Sandcoin Sand Sandcoin'den kısa vadeli. Grafiğinde otuz üç sent seviyesindeyiz. Sandbox Sandcoin'de bir yükseliş trendi var sevgili dostlar. Yarım dolar kritik destek, kritik direnç otuz altı, çok sert iğne attı. Burası tekrar direnç görecek. Sandbox Sandcoin yarım dolar yolda sayılır. Bakın burada da bir önceki aday seviyesi olan e, sekiz dolara tekrardan yükselmesini bekliyorum. Sandcoin'in bu arada otuz beş dolara yükselmesine bekliyorum sevgili dostlar. Evet, şimdi sırada Sandbox Sandcoin haberlerine bakalım arkadaşlar. T Sandbox Sand Coin T Sandbox Sand Coin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Sandcoin ne olacak? Sandcoin hakkında haberler çok ya. Evet ediyorsunuz. Bakalım dostlar.
Bakalım piyasa şöyle. Bakın The Sandbox Sandcoin haberlerine bakıyoruz sevgili dostlar. The Sandbox Sandcoin için kritik kilit açılımı. Fiyat etkilenecek mi? Popüler Metaverse projesi The Sandbox Sandcoin on dört Şubat tarihinde yüz milyon dolarlık token kilit açılımı gerçekleştirecek. Kripto para piyasası geçtiğimiz haftayı yükseliş yönlü kapatmasının The Sandbox harekete koyuldu. Metaverse'e yeşil ışık. Metaverse alanının başlıca kripto paralarından The Sandbox'ın yakın zamandaki fiyat hareketleriyle sektöre göz kırptı. Metaverse evrenleri akla geldi ilk projelerden The Sandbox. Bitcoin'deki düşüş Metaverse yatırımcısı harekete geçirdi. Bitcoin'deki sert geri çekilmeyle birlikte Metaverse projelerinde yeni bir satış dalgası kayıtlara geçti. Gece saatlerinde kırk bin iki yüz elli dolara kadar iğne atan Bitcoin altcoin piyasasını yerinden oynattı. Oynadıkça para kazandıran en iyi beş Play to Earn coin'i. Play to Earn Türkçe anlamı oyna kazan demektir ve yeni bir video yeni bir video oyun türünü ifade eder. Kullanıcılar Play to Earn oyunlarını oynarken para kazanabilir. Ancak Play to Earn oyunlarından gelir elde. E, cennetten arsalar, metaverse arazileri. Metaverse furyasıyla ortaya çıkan sanal araziler, araziler milyonlarca dolarlık hacimlerin ardından sessizliğe büründü. Metaverse kavramı bin dokuz yüz doksan iki yılında Neal S. Price tarafından yayınlanan Snow Crash kitabı. Sandbox nedir? Sandcoin yorum ve geleceği. Sandbox merkeziyetsiz bir sanal oyun dünyasını çalıştıran Ethereum tabanlı bir yazılımdır. Bu yazılım yaratıcıların dünyadaki varlıkları tasarlayabileceği, paylaşabileceği ve satabileceği Ethereum balinaları ve Bitcoin ve kripto para piyasaları. Bitcoin ile beraber kripto para piyasası toparlama belirtileri göstermeye başladı. Yeni veriler Ethereum balinalarının en çok hangi oyun tokenlerini bitirmek, bitik, biriktirmekle ilgilendiğini ortaya koyuyor. Zincir üstü. CoinGecko'dan en çok aranan beş altı coin yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir. CoinGecko verilerine göre en çok aranan beş token sırasıyla. Quick Platform, Quickhands, Gala Gala, Gala Games, Gala Coin, The Sandbox, Sandcoin, Modela, Time Coin ve U F O Gaming, U F O Coin oldu. Kripto para varlık piyasasında yaşanan sevgili dostlar. Evet, ve sırada The Sandbox, Sandcoin'e CoinMarketCap'ten Sandcoin, Coin, Market Cap.
Bakın arkadaşlar. The Sandbox Price Sand Coin sevgili dostlar. The Sandbox, The Sandbox Sand Coin otuz üç cent. Sand Coin otuz üç cent sevgili dostlar. Hmm. Piyasa, piyasa değeri yedi yüz yetmiş üç milyon dolar, yirmi dört saatlik hacim elli sekiz milyon dolar, hacim ve piyasa değeri yirmi dört saat yüzde yedi nokta altmış yedilik yükseliş var. Dolaşımdaki tedarik iki milyar sand, toplam arz üç milyar sand, max tedarik yok, daha mesleğe edilmiş piyasa değeri bir milyar A B D doları sevgili dostlar. Bakın The Sandbox Sand Coin'in arzı üç milyar The Sandbox Sand Coin sevgili dostlar. Evet dostlar, hoşça kalın. Bu videolukta bu kadar diyoruz. Ee, sevgili dostlar. Ee, bakın sekiz dakika sıfır yedi saniye. sekiz sıfır yedi sekiz yedi sevgili dostlar. Evet dostlar, hoşça kalın. Bu analizimiz için bu kadar diyelim. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşeceğiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a ısmarladık. Hepinize iyi akşamlar diliyorum dostlar. İyi akşamlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.